Ah Beşiktaş'ım ah! Geçtiğimiz sezon hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında yüzümüz pek gülmedi, kabul edelim. Taraftar olarak kahrolduk, sinirlendik ama umudumuzu da hiç yitirmedik. Şimdi yepyeni bir sayfa açma, yaraları sarma ve o özlediğimiz şampiyonluk ruhunu yeniden yakalama zamanı. Özellikle de takımın başına Ole Gunnar Solskjaer gibi kariyerli bir ismin gelmesiyle beklentiler adeta arşa çıkmış durumda. Norveçli hocamızın takıma katacağı vizyon ve disiplinle Kara Kartal'ın yeniden şahlanacağına inancımız tam. Fakat madalyonun bir de diğer yüzü var, o da acı ama gerçek mali durumumuz. Köşe yazarı İbrahim Fethi Sel'in de Haber Ekspres'teki yazısında altını çizdiği gibi Beşiktaş'ımız ciddi bir borç yüküyle mücadele ediyor. Başkanımız Serdal Adalı Divan Kurulu'nda tarihin en büyük borç ödemeleriyle boğuşuyoruz ama ekonomik bağımsızlık projelerimizle, varlıklarımızın verimli kullanımıyla ve yeniden doğmakta olan şampiyonluk hedeflerimizle bu işin içinden çıkacağız dese de o faiz yükü yok mu? O faiz yükü. Günde yüz yirmi beş bin, ayda dört milyon, yılda yaklaşık elli milyon euroluk faiz ödemesinden bahsediliyor. Dile kolay. İşte bu mali tablo transferde atılacak her adımı bin kere düşündürtüyor, ince eleyip sık dokumayı zorunlu kılıyor. Samsunspor'un Yüksel Yıldırım yönetimindeki sağlıklı ekonomik yapılanması örnek gösterilirken, bizim de klasik gelirlerin ötesinde çözümler bulmamız gerektiği aşikar. Solskjaer'in gelişiyle birlikte ilk iş kadroda bir temizlik ve yeniden yapılanma rüzgarı estirmek gibi duruyor. Basında çıkan haberlere göre Norveçli hocamız kiralıktan dönen Al Musrati ve Jean Onana'nın satılmasını, beklentileri karşılayamayan Alex Oxlade-Chamberlain'in de gönderilmesini istemiş. Genç yeteneğimiz Elan Ricardo'nun ise daha fazla forma şansı bulabileceği bir takıma kiralanması gündemdeymiş. Zaten tecrübeli sağ beklerimizden Onur Bulut'un da Rams Başakşehir'e transferi neredeyse kesinleşti gibi. Siyah beyazlı formayla yetmiş beş maça çıkan Onur için yaklaşık beş yüz bin euroluk bir bonservis bedeli konuşuluyor. Bir de sözleşmesi sona eren Demokratik Kongolu sol bekimiz Arthur Masuaku var. Başkanımız daha önce takımda kalacak dese de Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek Fransız ekibi Stade Brestois'in Masuaku ile ilgilendiği iddiaları da ortalıkta dolaşıyor. Bakalım bu cephede neler yaşanacak, gidenlerin ardından sıra gelecek olanlara, yani o heyecanla beklediğimiz yeni transferlere geliyor. Ama işler o kadar da kolay değil. Mesela Spezia forması giyen İtalyan orta saha Salvatore Esposito. Ocak ayında da gündemimize gelmişti ama transferi gerçekleşmemişti. Spezia Sportif Direktörü Stefano Melissano bu dönemde Esposito ile alakalı Beşiktaş'tan bize gelen bir teklif yok diyerek çıkan on milyon euroluk teklif haberlerini yalanlasa da oyuncu için beklentilerinin altı milyon euro plus bonuslar şeklinde olduğunu da eklemiş. Esposito geçtiğimiz sezon Spezia'nın Serie A'ya çıkmasında yedi gol ve on asistlik performansıyla büyük rol oynamıştı. Böyle bir oyuncu elbette katkı sağlar ama bakalım yönetim bu maliyetleri göze alabilecek mi? Kanatlara en az iki takviye planlandığını biliyoruz. Bu doğrultuda gündeme gelen isimlerden biri de La Liga ekiplerinden Deportivo Alaves'te forma giyen İspanyol sağ kanat Carlos Vicente. yirmi altı yaşındaki oyuncunun yüksek top tekniği ve etkili ortalarıyla dikkat çektiği, geçtiğimiz sezon otuz sekiz maçta beş gol ve altı asistle oynadığı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri on milyon euro civarında olan Vicente'nin kulübüyle iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. Yani bu transfer de pek ucuza bitecek gibi durmuyor. Kartalımızın bu transfer için İspanyol ekibine teklif yapmaya hazırlandığı konuşuluyor. Bekleyip göreceğiz. Forvet hattı için de arayışlar tam gaz devam ediyor. Fransa Ligi bir ekiplerinden Nantes'ta forma giyen yirmi iki yaşındaki golcü Matisse Abline ismi de Beşiktaş'ın gündeminde.
Sol kanatta da görev yapabilen genç Fransız geçen sezon otuz altı maçta on bir gol ve iki asistlik bir performans sergilemiş. Nantes cephesinin en az on beş milyon euro civarında bir bonservis talep ettiği, Beşiktaş'ın ise bu rakamda indirim sağlaması halinde transferi bitirmeyi hedeflediği söyleniyor. Bir başka forvet adayı da Parma forması giyen Kongolu santrfor Gabriel Charpentier. Onunla ilgili detaylar henüz netleşmese de listenin bir yerlerinde olduğu kesin. Bir de İngiltere'den Igor Thiago iddiası var. Brentford forması giyen Brezilyalı golcüyü satın alma opsiyonuyla kiralamak istediğimiz ancak Brentford'un buna yanaşmadığı söyleniyor. Oyuncunun Süper Lig'de oynamaya sıcak baktığı da gelen bilgiler arasında. Geçen sezon otuz üç milyon euroya transfer olduğu Brentford'da pek forma şansı bulamamış olması belki bir avantaj olabilir. Ve gelelim en heyecan verici, en çok konuşulan isimlere. Liverpool'un İtalyan yıldızı Federico Chiesa. Evet, yanlış duymadınız. Siyah beyazlılarımızın geçtiğimiz sezon sakatlıklarla boğuşan ve Premier Lig'de beklenen patlamayı yapamayan Chiesa için nabız yokladığı İtalyan ve yerli basında sıkça yazılıyor. Liverpool'un oyuncuyu elden çıkarmaya sıcak baktığı ancak bu transferde Napoli Teknik Direktörü Conte'nin de devrede olduğu belirtiliyor. Florian Wirtz'in Liverpool'a transferiyle Chiesa'nın forma şansının daha da azalacağı düşünülürse Beşiktaş'ın umutları artabilir. Ancak bu kalibrede bir oyuncunun maliyeti ve rekabetin zorluğu da ortada. Yönetimimizin bu transfer için tüm şartları zorlayacağı konuşuluyor. Haydi hayırlısı. Orta sahaya bir başka yıldız adayı da Napoli forması giyen Kamerunlu Andre-Frank Zambo Anguissa. Yönetimin Anguissa için İtalyan kulübüne toplam değeri on sekiz milyon euro olan on dört milyon euro garanti, dört milyon euro bonus üçüncü bir teklif sunduğu iddia ediliyor. yirmi sekiz yaşındaki dinamik orta sahanın Beşiktaş'a gelmeye olumlu baktığı da gelen güzel haberlerden. Eğer bu transfer gerçekleşirse orta sahamız gerçek bir güç kazanır. Sağ bek pozisyonu ise adeta bir yılan hikayesine döndü. Önce Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren Bright Osayi-Samuel ile ilgilendiğimiz, hatta transferin bitme noktasına geldiği yazıldı. Nijeryalı oyuncunun yıllık iki milyon euro ücret ve bir milyon euro imza parası talep ettiği, Beşiktaş'ın ise bir nokta dokuz milyon euro civarında bir ücret teklif edip imza parası vermek istemediği konuşuldu. Oyuncunun başka kulüplerden teklif almaması durumunda bu teklifi kabul edebileceği iddia edilirken, bir yandan da maaş beklentisinin yüksek olması nedeniyle bu transferden geri adım attığımız haberleri çıktı. Tam Osayi Samuel Beşiktaş'a hayırlı olsun manşetleri atılacakken rota bu kez İtalya'ya çevrildi. Milan ile sözleşmesi sona eren deneyimli sağ bek Davide Calabria için Beşiktaşlı yetkililerin oyuncunun menajeriyle iletişime geçtiği öğrenildi. Geçtiğimiz sezonu Serie A ekiplerinden Bologna'da kiralık olarak geçiren Calabria'nın İtalya dışına çıkma ihtimali siyah beyazlar için bir fırsat olabilir. yedi buçuk milyon euro civarında piyasa değeri olan İtalyan oyuncu tecrübesiyle savunmamıza katkı sağlayabilir. Bunların dışında da fısıltılar bitmiyor. Sırbistan Ligi ekiplerinden Partizan'da forma giyen yirmi bir yaşındaki Ganalı sol kanat oyuncusu İbrahim Zubairu ile ilgilendiğimiz genç oyuncu için satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yapmaya hazırlandığımız da konuşulanlar arasında. Zubairu geçen sezon Partizan formasıyla çıktığı otuz dört maçta on bir gol ve dört asistlik bir performans sergilemiş. Gördüğünüz gibi transfer dönemi oldukça hareketli geçiyor. Yönetimimiz dört Temmuz'da başlayacak yurt dışı kampına en az iki yeni transferi yetiştirmeyi hedefliyor. Taraftar olarak bizler de büyük bir heyecan ve merakla gelişmeleri takip ediyoruz.
Bir yandan o yıldız isimlerin hayalini kurarken bir yandan da kulübümüzün mali gerçeklerini unutmuyoruz. Umarız Solskjaer'in sihirli dokunuşu, yönetimimizin akılcı ve titiz hamleleriyle Beşiktaş'ımız bu zorlu transfer döneminden güçlenerek çıkar ve yeni sezonda şampiyonluk şarkıları söylemeye başlarız. Zorlu bir maraton bizi bekliyor ama umut her zaman var çünkü burası Beşiktaş.